Sıradaki soru son günlerde koronavirüsü yani salgınıyla birlikte gündeme gelen ve temini zor olan kolonya ile alakalı, kolonyanın üretimi ile alakalı. Ali hocamız güzel bir soru hazırlamış. Teşekkür ediyoruz kendisine. Soruda diyor ki en iyi dezenfektan olan seksen derecelik kolonya hacimce yüzde seksen etil alkol, hacimce yüzde yirmilik su karışımıdır diyor. Kolonya evde rahatlıkla hazırlanabilir, hazırlanabilen bir çözeltidir. yüz mililitrelik kolonya hazırlamak için seksen milim etil alkol ile yüz milim su karıştırılmalıdır diyor. Ve isteğe bağlı olarak da iki üç damla esans kullanabilirsiniz diyor soruda bize. Buna göre diyor evde seksen derecelik kolonya hazırlamak isteyen Gamze Hanım iki yüz kırk gram saf etil alkolle kaç gram suyu karıştırmalıdır diyor. Hemen parantez içinde yoğunlukları bize verilmiş. Yoğunluk formülünden değiştir. M bölü V'den. Burada yoğunluğumuz etil alkolün sıfır virgül sekiz olarak verilmiş. Gamze Hanım ne kadar etil alkol kullanıyor? iki yüz kırk gram. Bunu ne yapmam lazım benim? Mililitre çevirmem lazım ki bulduğum mililitre ne kadar suyla karıştırılmalı? Bunu istiyor soru bizden. Burada V yazacak olursak V eşittir üç yüz mililitre olur. üç yüz mililitre etil alkol. Şimdi Gamze Hanım üç yüz mililitre etil alkolle kaç gram suyu karıştırmalı? Benim bulmam, bunu bulmam gerekiyor. Soruda bize söylemişti. seksen milim etil alkolle yirmi milim benim suyu karıştırmam gerekiyormuş. Benim bulduğum üç yüz milim ise üç yüz milim etil alkolle ben kaç milim suyu karıştırırım? Bunu bulurum. Şimdi baktığımızda buradan x'i şunları sadeleştirirsek burada dört kaldı. üç yüz bölü dörtten burası yetmiş beş milim su oldu. Şimdi bana parantez içinde söylemiş suyun yoğunluğunu. bir. Bu ne demek? Bulduğum hacim aynı zamanda ne eşit olacak? yetmiş beş grama eşit olacak. O yüzden cevabımız ne olur? yetmiş beş olur. Gamze Hanım iki yüz kırk gram saf etil alkol ile yetmiş beş gram suyu karıştırmalıdır. seksen derecelik kolonya hazırlamak için. Sırada P P M ile alakalı bir soru var. Bir deniz suyunun analizinde potasyum iyonu derişimi yüz elli P P M olarak ölçülmüştür diyor. Buna göre bir kilogram deniz suyunda kaç gram potasyum iyonu bulunur diyor. Hemen P P M formülümü yazıyorum. P P M eşittir M Ç, yani çözünen maddenin gram cinsinden değeri bölü Çözeltinin M çözelti diyorum. Gram cinsinden değeri çarpı on üzeri altı. Milyonda bir dediğimiz için milyonda altı sıfır var. O yüzden on üzeri altı diyoruz. Şimdi P P M değerini bana yüz elli olarak vermiş. yüz elli eşittir. Çözünen maddenin derişimi biliniyor mu? Bilinmiyor. Bölü çözelti bir kilogram olarak verilmiş. Bunu grama çevirirsem bin gram, yani on üzeri üç gram olur. Çarpı on üzeri altı. Sadeleştirirsek burada on üzeri üç kaldı. Buradan çözünen maddenin derişimi ne olacaktır? yüz elli bölü on üzeri üç, yani binden şunlar gitti. on beş bölü yüzden sıfır virgül on beş gram olacaktır. Molar derişimle alakalı bir soru var şimdi sırada. iki virgül yirmi iki gram kalsiyum klorür kullanılarak hazırlanan iki yüz milimlik çözeltinin derişimi kaç molardır diyor. Hemen molarite formülümü yazıyorum. Molarite eşittir N bölü V. N dediğim M bölü M A ve yine aynı kaldı. Şimdi buradan M bana kaç gram verilmiş? iki virgül yirmi iki. Hemen yazıyorum yerine. Bölü. M A'sı nedir kalsiyum klorürün? Kalsiyumdan bir tane var. kırk gelecek. Artı. Klordan iki tane var. yetmiş bir gelecek. Toplamları yüz on bir yaptı. Şimdi M A'sını getirip yerine yazdığımızda hacmi bana ne kadar verilmiş? iki yüz mililitre verilmiş. iki yüz mililitreyi litreye çevirmek için bine bölerim. Bu da sıfır virgül iki yapar. iki virgül yirmi iki bölü yüz on bir. Şimdi bu normalde iki yüz yirmi iki olsaydı cevap iki olacaktı. iki virgül kaydığına göre sıfır nokta sıfır iki oldu mol sayısı. Bölü hacmi de sıfır virgül iki olarak biliyoruz. Buradan molarite eşittir sıfır virgül bir molar olacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı. Bir sonraki sorumuz yoğunluğu bir virgül bir gram bölü mililitre olan kütlece yüzde otuz bir buçukluk nitrik asit çözeltisinin molaritesi nedir diyor. Şimdi hem yoğunluğu hem de yüzdesi bilinen maddelerin molaritesini hesaplarken hangi formülü kullanıyorduk? Molarite eşittir yüzde çarpı D çarpı on bölü M A formülünü kullanıyorduk. Buradan yüzdesini bana kaç vermiş? otuz bir buçuk çarpı yoğunluğunu bir virgül bir vermiş çarpı formülden gelen on var. Bölü M A'sına bakıyorum. Nitrik asit diyor. bir artı on dört on beş yaptı. kırk sekiz daha on beş kırk sekiz altmış üç yaptı. Getirip hemen yerine yazıyorum. altmış üç ile otuz bir buçuğu sadeleştirdiğimde burada iki kaldı. iki ile onu sadeleştirdiğimizde beş kaldı. bir virgül bir çarpı beşten buradan molaritesi beş virgül beş olacaktır. Aynı sıcaklıkta hacimleri eşit olan sıfır virgül dört molar X iki Y çözeltisi ile sıfır virgül iki molar X N Y üç çözeltileri aynı kapta karıştırılıyor diyor. Şimdi X iki Y ve X N Y üç çözeltileri hacimleri eşit ise bunları karıştırdığımızda toplam hacim ikiye katlanacağından dolayı derişimleri ne olacaktır? Yarıya inecektir. Yani X iki Y'nin derişimi sıfır virgül iki, X N Y üçün derişimi sıfır virgül bir molar olacaktır. Bana diyor ki oluşan çözeltide X iyonları derişimi toplamda sıfır nokta altı molar olduğuna göre diyor N değeri aşağıdakilerden hangisidir? Hemen benim bileşenlerimi, maddelerimi ayırmam gerekiyor. Yapmam gereken X iki Y'yi hemen açmak. iki X artı Y. Öbür taraftan da X N Y üçü açarsak N tane X artı üç tane Y olacaktır. Şimdi soruya baktığımızda hemen şunu sıfır virgül iki olduğunu bulmuştuk. sıfır virgül iki yazdım. Burada sıfır virgül bir molar olduğunu bulmuştum. Hacim ikiye katlandığından dolayı derişimler yarıya iniyordu, yarıya iniyordu. Unutmayalım. Şimdi katsayısı bir olan da sıfır virgül iki ise katsayısı iki olan da sıfır virgül dört olacaktı. Katsayısı bir olan da sıfır virgül bir ise katsayısı n olan da sıfır virgül bir çarpı n kadar olacaktı. Bana x'in toplam derişiminin sıfır virgül altı molar olduğunu söylemişti. Yani sıfır virgül dört artı sıfır virgül bir çarpı n'in sıfır nokta altıya eşit olduğunu söylemiş. sıfır virgül dördü öbür tarafa atarsak sıfır virgül bir çarpı n sıfır nokta ikiye eşit olur. Bunları sadeleştirirsem n eşittir iki olacaktır. Sırada çözeltilerin buhar basıncı ile alakalı bir sorumuz var. Kütlece yüzde altmış dörtlük metanol içeren bir sulu çözeltinin buhar basıncı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Bana parantez içinde bilgilerimi vermiş, kullanmam gereken bilgilerimi. Başlangıç kütlesinin ne kadar olduğunu bilmediğim için başlangıç kütlesini yüz gram kabul edersem ve bunun yüzde altmış dördü, kütlece yüzde altmış dördü metanol ise hemen şuraya altmış dört gram metanol yazdım. Yani C H üç O H. Öbür tarafta geriye kalan otuz altı gram da ne olacaktır? Su olacaktır arkadaşlar. Şimdi benim yapmam gereken bunların öncelikle mol sayılarını bulmak. Buradan N eşittir M bölü M A'dan altmış dört bölü. Hemen metil alkolün M A'sına bakıyorum. on iki, üç, on altı, bir. Toplamları ne yaptı? on beş, otuz bir, otuz iki yaptı. Burası iki mol yapıyor arkadaşlar. Buradan tekrar yazacak olursak N eşittir M bölü M A'dan otuz altı bölü on sekizden bu da iki mol olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi iki mol elimde metil alkol var. iki mol de su var. Bunların parantez içinde kısmi basınç değerlerini vermiş. Yapmam gereken hemen formülde yerine koymak. Neydi? P çözelti eşittir. Önce etil alkolün değerlerini yazabiliriz. Şey, metil alkolün değerlerini yazabiliriz. Önce buhar basıncını yazıyoruz. Neydi? dört yüz elli milimetre civa verilmiş bize. dört yüz elli çarpı mol sayısı bölü toplam mol sayısı diyeceğiz. Şimdi bakıyorum metil, metil alkolün mol sayısına iki mol. Toplam mol sayımız iki artı ikiden dört mol olacaktır. dört dedim. Artı. Şimdi suyun değerlerini yazabiliriz. Suyun elli iki derecede buhar basıncına baktığımızda yüz milimetre civa verilmiş. Suyun mol sayısı iki mol bölü toplam mol sayısı gördüğünüz gibi bu da dört mol olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada sadeleştirme yapacak olursak iki kaldı. iki ile dört yüz elliyi sadeleştirirsek iki yüz yirmi beş. iki kaldı. iki ile yüzü sadeleştirirsek elli. Buradan P çözeltimiz iki yüz yirmi beş artı elliden iki yüz yetmiş beş milimetre civa olacaktır. Yani A şıkkı. Sırada kaynama noktası yükselmesiyle alakalı bir sorumuz var. yüz on altı gram sodyum klorürün bir litre suda çözünmesiyle oluşan çözeltinin bir atmosfer basınç altında kaynama noktası nasıl olur diyor. Şimdi kaynama noktası yükselmesiyle alakalı formülümüz nasıldı? Hemen onu bir hatırlayalım. Delta T K yani kaynama noktasındaki artış miktarı eşittir K K çarpı M çarpı I'dir arkadaşlar. Burada M dediğimiz molal derişim, I dediğimiz ortama verilen iyon sayısı. Sodyum klorüre bakıyoruz. Hemen açacak olursanız sodyum artı ve klor eksi şeklinde bunları ayrıştırıyorduk. Bu gördüğünüz gibi ortamda iki tane iyon var. O zaman I değeri ikiye eşit olacak. Molal derişimine bakacak olursak molalite eşittir N bölü kilogram cinsinden hacmini diyebiliriz. Buradan mol sayısına bakacak olursak M bölü M A'dan yüz on altı bölü Sodyum klorürün M A'sı elli sekiz. yüz on altı bölü elli sekiz iki yapar. Yani iki mol bölü hacmi bir litre olarak verilmiş. Su olduğu için bu yoğunluğu birdi. Hatırlayalım. Yani aynı zamanda bir kilogram olarak da düşünebilirdiniz sorularda. Buraya da bir yazıyorum. Ne oldu? Molal derişimi iki oldu. Hemen getir formülde yerine yazacak olursam. Buraya da iki yazdım. K K değeri bana verilmiş. Kaynama noktası sabitinin sıfır virgül elli iki. Buradan delta T K eşittir iki virgül sıfır sekiz olarak karşıma çıkıyor. Yani kaynama noktasındaki artış miktarı iki nokta sıfır sekiz dereceymiş arkadaşlar. Normalde su yüz derecede kaynayacak bir atmosfer basıncı altında. Ne kadar artacağını da buldum. iki virgül sıfır sekiz. Buradan yeni kaynama nokta, maddemizin yeni kaynama noktası yüz iki virgül sıfır sekiz santigrat derece olacaktır. Buhar basıncı ile ilgili olan sorumuza baktığımızda buhar basıncı derişimle doğru orantılı olduğundan dolayı şimdi burada baktığımızda elimde C on iki H yirmi iki O yirmi, O on bir var. Bu moleküler halde çözünen bir maddedir. Çözündüğünde ortama iyon sayısını bir olarak kabul edecektik moleküler olarak çözünen maddelerin. Şimdi buradan derişimine baktığımızda, iyon derişimine baktığımızda sıfır virgül iki molal çarpı iyon sayısı bir olduğundan dolayı sıfır virgül iki çarpı birden bunun derişimini sıfır virgül iki olarak bulduk arkadaşlar. Diğerine baktığımızda alüminyum nitrat, ortamda bir tane alüminyum, üç tane nitrat iyonu bulunacağından toplamda dört tane iyonumuz var. O zaman derişimimiz sıfır nokta sıfır beş çarpı dörtten bu da sıfır virgül iki geliyor. Diğerine baktığımızda potasyum klorür, ortama potasyum ve klor iyonlarını vereceğinden toplamda ortamda iki tane iyonumuz bulunacak. Derişimi de sıfır virgül bir molal verilmiş. sıfır virgül bir çarpı ikiden bu da sıfır virgül iki molal olacak. Gördüğünüz gibi üç maddemizin de üçünün derişimi sıfır nokta iki molal çıktı arkadaşlar. Bunların buhar basınçları da o zaman birbirine eşit olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı olur. Sıradaki soru kimya ve enerji ünitesi ile alakalı bir sorumuz. Soruda diyor ki tepkimelerden hangisinde meydana gelen standart entalpi değişimi aynı zamanda ürünün standart oluşum entalpisidir diyor. Ürünün standart oluşum entalpisine eşit olabilmesi için ne olması gerekiyordu? Oluşan ürünün bir mol oluşması gerekiyor ve elementlerinden meydana gelmesi gerekiyordu. Hemen gördüğünüz gibi oluşan ürünün bir mol olması gerekiyorsa A şıkkı elendi, B şıkkı elendi, C şıkkı elendi. Geriye kaldı D ve E şıkları. Ne dedik? Hem bir mol oluşacak hem de elementlerinden meydana gelecek. Şimdi baktığımızda E şıkkında da Azot monoksit bir element olmadığı için E şıkkını da eliyoruz. Geriye D şıkkı kalıyor zaten. Baktığımızda karbondioksit elementlerinden meydana geldiği için ürünün standart oluşum entalpisi olacağından dolayı burada D şıkkı cevabımız olacaktır.